Merhaba arkadaşlar. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Geçen haftadan aksatma yapmadık. Bu hafta da devam ediyoruz. Bu hafta 4 tane hisse karşımıza çıkıyor. Batı Söke Çimento ile başlayalım. Bakın Batı Söke Çimento şu 2023 Ekim'den itibaren, yani 2 seneden beri bakın şöyle bir yükseliş yapmış. Sonra 2024 Eylül'den beri, yani bir senedir de aslında düşüşte diyebiliriz. Fakat baktığımız zaman bakın şu hareket 1, 2, tekrar aynı hareketi yapma ihtimali varmış gibi görünüyor grafikte ve destek ve direnç noktaları da bunu destekliyor. Destek ve direnç noktalarına baktığımız zaman <clears throat> en yüksek 15.92 yapmış. Kapanışı da 15.67'den yapmış. 15.92 kuvvetli direnç noktalarından birisi görünüyor. Aynı zamanda da destek noktası. Yani 15.92 önemli bir nokta yukarı yönlü hareketi için. 15.92 geçerse 19 ve 22'lere kadar bir yükselişi olabilir diyor. Grafiğinde hatta 24'lere kadar çıkabilir diyor. Tabii onu bir de bakın şurada da bir kesişme olma ihtimali söz konusu. Yani şurada yukarı ya da aşağı yönlü hareketi olma ihtimali var. Yukarı doğru hacmi de artmış gibi görünüyor Batı Söke'nin. Evet, Batı Söke ile Odine'ye geçiyoruz. Grafiği de bu şekilde paylaştık. Odine'ye baktığımız zaman bakın Odine'de <clears throat> yaklaşık 1-1,5 seneden beri zaten yeni bir halka arzlardan Haziran'dan itibaren yukarı yönlü bir gitme var ve yani Kasım Aralık'ta, hatta şöyle diyebiliriz, tabii Ekim Kasım Aralık o 3 ayda da olduğu yerde hareket etmiş, gitmiş, gelmiş. Fakat bakın şurası, şu tepe noktası grafiği, bakın bu tepe noktası önemli. Buradan alttan ve üstten, yani bakın şurası ve şurası, bak. Görüyor musunuz? Burası önemli bir destek ve direnç. Yani şu iki aralık önemli. Bu iki aralık arasında kalamayınca aşağıdaki, bakın buradaki önemli bir destek noktası buraya kadar geri çekiliyor. Tabi buranın 211'in önemli bir yeri var. 211'in altında gördüğünüz gibi 60'lara 70'lere kadar geri çekilme yapabilir. 211 üzeri kalırsa yukarı yönlü hareketi devam etme ihtimali var. Burada da en yüksek 280'i görmüş. 280 de burada önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 280 üzeri 475'lere kadar bir yükselişi olabilir.
Bakın burada hacimde bir düşüş var. Şurada da bir kesişme var. Yukarı yönlü olma ihtimali olabilir diyor grafikte. Sarkuysan'la devam edelim. Bir saniye şöyle Odine'den şöyle gösterelim. Kesişme yukarı yönlü olma ihtimali var ama 280 üzerinde kapanışlar yaparsa. Sarkuysan'la devam ediyoruz. Sarkuysan'a da baktığımız zaman bakın onu da şöyle göstereyim ben size. Şu hareketi yapmış. Yani şurada şuralara kadar bir ivmelenme söz konusu olabilir. Ancak buradaki kanalın üzerine kendisini atarsa kapanışını 16.01'den yapmış, en yüksek 16.11 görmüş. 16.11 gördüğü yerde şöyle söyleyeyim ben size. Neredeyse dirence yakın bir nokta 16.40 direnç olarak görünüyor. 16.40 üzerine kapanışlar yapması lazım. Buradaki önemli hedefine ulaşabilmesi için buradaki hedefin önemli olması nedeni bu kırılımın aynısını şu kadar, yani yaklaşık yani şuradan göstereyim size. Şu kadar hedefi şöyle söyleyeyim ben size. Bunun aynısını şurada da bak şuralara 27 lira falan gelmesi için burası 14.73'ün altında kapanış yapmaması lazım. Bakın şöyle göstereyim ben size. Şurası önemli bir destek noktası. Bakın burada destek önemli. 14.73 üzeri kapanışlar yapması lazım. 14.73 altında onlara kadar, yani şu en dip noktaya kadar geri çekim yapılır. O da bakın şuradaki en dip nokta olarak karşımıza çıkıyor. Buna da bakacak olursak bunun da hacminde bir yükselme var ve yukarı yönlü bir kesişme olmuş. Sarkuysan'ın grafiğinde de bu şekilde arkadaşlar. Sıra Türk Altın İşletmelerine bakalım. Türk Altın İşletmeleri de yani son 2 senedir, 3 senedir, 2,5 senedir olduğu yerde sayıyor diyebiliriz. Ancak geçen haftaki yaptığı yükselişle en yüksek 40.82'yi görmüş. Yaklaşık 48'lerde bakın şöyle göstereyim ben size. Hatta 40 şöyle bir saniye.
Yani evet 40-80, 40-82 en yüksek gördüğü nokta önemli bir direnç noktası. Diyeceksiniz ki neden önemli bir direnç noktası? Bir bakın burası, burası ve burası. Burayı aşarsa 51'lere kadar yolu varmış gibi görünüyor daha üzerine. Yalnız 40-80 altında kapanışlarda 34'lere kadar geri çekilme olabilir. Burası da buradaki yükseliş trendinin önemli destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunda da şöyle söyleyeyim ben size. Bakın hacimde bir artış var. Bir artış var ve burada bir kesişme var. Yani bu kesişme burayı 40-80 üzerine atarsa yukarı yönlü olma ihtimali var diyor Türk Altın İşletmelerinin grafiğinde. Evet arkadaşlar, bu hafta da sizlerle beraberdik. Hepinize bol kazançlar, hayırlı haftalar dilerim. Paranızı kimseye emanet etmeyin. Tamamen yetkili kurum ve kişilere emanet ediniz. Haftaya görüşmek üzere.